Aleyh tefsirinde anlatır. Mevarid-i Zaman adlı İbn-i Hibban'a ait kitapta da rivayet edilir. Sahihtir. Az önceki söylediğim hadis de zaten Müslim'de rivayet edilmiştir. Bir gün Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh ve Ubeyd İbni Umeyr radıyallahu anh ikisi birlikte Ayşe radıyallahu anh'a ziyarete giderler. Demek ki Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra bu. Ayşe radıyallahu anha Ubeyd bin Umeyr'e der ki, neden beni ziyaret etmiyorsun? O da der ki, ara ara ziyaret eden, kısa kısa ziyaret eden kimse sevgiyi, muhabbeti artırır diyor. Hani derler ya bizim buralarda. Çok gelirsen bıktırırsın diyor. <laughs> Bismillah. Sonra Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh der ki, ey Ayşe, bizi bize bırak, bize haber ver. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en hoş, en acayip şey neydi diye bize haber verdi. Ayşe radıyallahu anha başlar ağlamaya. Subhanallah. Der ki, ben gecelerden bir gece tenimi onun tenine dokundurmuştum diyor. Beraberdik yan yana yani. Onu kastediyor. Aleyhisselatü vesselam buyurdu ki, beni bırak Rabbime ibadet edeyim dedi diyor. Ben de dedim ki, seni bırakmak istemiyorum. Sana yakın olmak istiyorum. Senin Rabbine de kulluk yapmanı, yalvarmanı da istiyorum dedim diyor. Sonra bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. O su kabından abdest aldı. Suyu da az kullandı. Ondan sonra namaza durdu diyor. Ondan sonra namaza durdu. Namazda ağladı. Secdeye vardı. Orada da ağladı diyor. Sonra namazı bir müddet namaz kıldıktan sonra yanı üzerine yattı ve orada da ağlamaya devam etti diyor. Subhanallah. Bilal radıyallahu anh sabah namazı için geldi. Aleyhisselatü Vesselam'ın müezzinleri vardı. Onlardan bir tanesi Bilal radıyallahu anh. Diğeri Abdullah İbni Ümmü Mektum. Diğeri Ebu Mahsure radıyallahu anhum ardahum. Bilal radıyallahu anh gelince, ey Allah'ın Resulü, seni ağlatan nedir? Geçmiş ve gelecek günahların bağışlandığı halde neden ağlıyorsun? Deyince aleyhissalatu vesselam, Sen bilmiyor musun? Bilmiyor musun ki bugün bana şu ayet indirildi. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Allahu Ekber. Bu ayetleri inince hüngür hüngür ağlıyor Aleyhisselatü Vesselam. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün farklı farklı olmasında akıl sahipleri için ayetler vardır diyor. İşte onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en güzel örnek. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Yemin olsun ki Allah'ın Resulü sizin için en güzel örnektir diyor. Onu örnek almayı